Covid-19 denetiminde bulunan Turgutlu İlçe Kaymakamı Ali Yılmaz, kahvehane işletmecisinin ben bu şekilde nasıl para kazanacağım, 25 bin lira kredi çektim, nasıl ödeyeceğim isyanına, uyuşturucu satarak da para kazanırsın diyerek cevap verdi. Şimdi haberimizin detaylarına geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olur mu? Olmaz. Kurallara uyarak yapmalıyım.
İçişleri Bakanlığı'nın Covid-19 tedbirleri genelgesi kapsamında Manisa'nın tüm ilçelerinde denetim yapıldı. Genelge doğrultusunda Turgutlu ilçesinde de cadde, sokaklarda, kafeteryalarda, alışveriş merkezleriyle halkın yoğun olduğu bölgelerde korona tedbirleri yerinde incelendi. Denetimleri Turgutlu İlçe Kaymakamı Ali Yılmaz, Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, İlçe Jandarma Komutanı, İlçe Emniyet Müdürü ve ilgili kurumların müdürleri katıldı.
Ya arkadaş para kazanma yasal.
Sözcü'de yer alan habere göre denetimler sırasında kahvehane işletmecisi olan Süleyman Er adında bir yurttaş, Kaymakam Ali Yılmaz'a koronavirüs tedbirleri kapsamında alınan sıfır kaldırım işgali ile ilgili karar nedeniyle yaşadığı sıkıntıyı anlatmaya çalıştı. Er sandalyeler içerisinde çok sık olduğu için insanları rahatsız ediyor. Dışarı kaldırıma koyamıyoruz. Ben bu şekilde nasıl para kazanacağım? 25 bin lira kredi çektim. Bunu nasıl ödeyeceğim diyerek serzenişte bulundu.
Nasıl para kazanacağım ben devletten ben 25 bin lira kredi çektim. Neyle kazanacağım kaymakamım? Ya arkadaş para kazanma yasal olur. Nasıl yasak? Uyuşturucu satarak da para kazanırsın. Olur mu? Olmaz. Kurallara uyarak yapamam ben.
Kaymakam Yılmaz ise esnafa yasal yoldan para kazanma ile ilgili verdiği örnek ise şaşkınlığa neden oldu.
Sandalyeler yasak ya kaldırımda yolda. Ama nasıl para
Kaymakam Yılmaz, sandalyelerin kaldırımlarda ve sokaklarda olması yasak. Arkadaş para kazanman yasal olur. Uyuşturucu satarak da para kazanırsın. Kaldırımda sandalye koyman yasalara, valiliğin kararlarına göre aykırı dedi. Kahvehane işletmecisi ise Kaymakam Yılmaz'a ben o işi yapamam şeklinde yanıt verdi. Kaymakam ile esnaf arasında yaşanan kısa diyalog ise kameralara yansırken görüntüler sosyal medyada viral oldu.